Merhaba arkadaşlar, geometri sorularımıza devam ediyoruz. üç D yayınlarından hepsi kırmızı sorularımız var. on tane sorumuz olacak. Umarım kısa sürede biter. Başlayalım. Birinci sorumuz. A B C bir üçgen, B D dik A C'ye, C E dik A B'ye, B F F C'ye eşit, dört x'e x açılarını vermiş ve x kaç derecedir demiş arkadaşlar. Şimdi doksan dereceden, buradaki doksan dereceden muhteşem üçlü yapabileceğimiz bir kenar ortay var. Yani buraya ben eşit dediğimde buraya da eşit demem gerekiyor. Pekala, bu eşitliklerden faydalanalım. Ben şimdi buraya A dediğimde buranın buraya eşit olduğu için buraya da A derim. Ee, buraya B dediğimde buradaki eşitlikten faydalanarak buraya da B derim. Şimdi iki iç bir dıştan, yani A ile şuradaki A ile buradaki A'yı topladığımızda buraya eşit deriz ve buraya iki A deriz arkadaşlar. Sonrasında buradaki B ile de buradaki B'yi toplarsak iki iç bir dıştan buraya iki B deriz. Şimdi şuradaki açı doğru açı, yani iki A artı iki B eşit pardon artı x eşittir yüz seksen oldu. Sonrasında da bumerang kuralı dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Daha iyi görmeniz için mavi renge geçiyorum ve biraz kalınlaştırıyorum. Burası, burası, burası ve burası. Bakın bumerang burada var arkadaşlar. Bumerang kuralında neydi? Bunların toplamı şuradaki açıya eşit oluyordu. Yani topladığımızda x artı a artı b, burası x artı a artı b oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki şekil bir dörtgen. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğunu düşünürsek, e, burası doksan, burası da doksan ise yüz seksen. Demek ki şu karşılıklı iki açının toplamı yüz seksen olacak. Yani beş x, beş x artı a artı b eşittir yüz seksen bulduk. Şimdi biz bunun iki katını alalım, a ve b'yi yok edelim. Yani on x artı iki a artı iki b eşittir üç yüz altmış olacak. Şu kırmızı eşitliği de eksiyle çarparsak eksi iki a eksi iki b eksi x eşittir eksi yüz seksen oldu. Biz bunu taraf tarafa topladığımızda iki a ile iki b hepsi birbirini götürecek. on x'ten de x çıktığımızda dokuz x eşittir yüz seksen. Buradan x eşittir yirmi bulacağız arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. Diğer sorumuz A B C bir dik üçgen. A B dik B C'ye A D, A D, D C ve E B eşit kırk beş derece vermiş ve x açısını sormuş. Bakın arkadaşlar, doksan dereceden kenar ortay varsa kesinlikle sizden muhteşem üçlüyü bekliyordur. Ben burayı birleştirdiğimde muhteşem üçlü oluşur ve burada bir eşitlik var. Şimdi burada da dikkat ederseniz bakın doksan, doksan, kırk beş. Demek ki doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. Yani burası buraya eşit olacak. Şimdi şurada ne gördük arkadaşlar? Bir eşkenar üçgen gördük. Yani bütün iç açıları altmışar derece. Şu kırmızıyla boyadığım yerin altmış derece olduğunu anlıyoruz. Şimdi burası da altmış derece. Komplesi doksan derece olduğuna göre burası otuz derece olacak. Şimdi şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. Bunu şuraya modelleyelim. Şöyle bir üçgenimiz var.
Bu üçgenin tepe açısı otuz derece ve ikizkenar. Arkadaşlar geri kalan yüz elliyi bunlar yetmiş beşe yetmiş beş olarak paylaşacaklar. Yani şuradaki açının şuradaki, bunu da maviye boyayalım. Pardon, maviye boyayalım hadi. Şuradaki mavi açının yetmiş beş derece olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. E burayı topladığımızda yüz otuz beş olur. yüz otuz beş artı x eşittir yüz seksen. Buradan x eşittir kırk beş derece bulunur arkadaşlar. Diğer sorumuz A B C bir üçgen. A C eşittir A B artı B D demiş. Yüzlerde on iki açılar var ve bize x'i sormuş arkadaşlar. Şimdi burası bizim çalışmamız için yeterli bir alan değil. Şunu şuraya bir yapıştıralım arkadaşlar. Burada biraz işlemlerimizi daha rahat yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben şuranın A olduğunu kabul edip şuranın B olduğunu kabul edersem verilen eşitlikte buranın A artı B olduğunu söylüyor. Ben şimdi burayı uzattığımda bakın şurayı ne kadar uzatacağım? A kadar uzatıyorum. Yani buraya kadar uzatıyorum. Burayı A kadar uzattım. Yani bu üçgenlerin genel özelliği budur arkadaşlar. Yani adam bu A ile B'nin toplamının buraya eşit olduğunu boş yere vermiyor. Siz burada ikiz kenarlar üretmek durumunda kalacaksınız. Ben şurayı şöyle birleştirirsem, şurayı da şöyle güzelce uzatalım. Burada A ve A var, iki A var. Yani şurası yetmiş altı olacak. Burası yetmiş altı. Burası elli ikiye elli iki. iki iç bir dıştan. Buralar elli ikiye elli iki olarak paylaşacak. iki iç bir dış. Şimdi ben şunu bir sileyim tekrar. Bakın arkadaşlar burada ne var? altmış dört var. Şimdi şurada on iki, yüz dört daha yüz on altı eder. Şuraya altmış dört kalır. Yani altmış dört, altmış dört bir ikizkenar üçgen çıktı. Dolayısıyla burası neyse, yani burası A artı B ise burasının da A artı B olması gerekiyor arkadaşlar. Pekala, büyük üçgene bir bakalım. Bakın burada A artı B var, burada da A artı B var. Yani ikizkenar. Yani bu açı x ise bu açı da x olmak zorunda. Buradan x eşittir elli iki derece buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Devam ediyoruz. Üçgenimiz yine e, burada çalışmaya müsait değil arkadaşlar. Şunu bir kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Burada kendimizce çalışmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada altmış altmış var. Ben bu altmışı şuradan şöyle uzunluğu uzattığımda şurada da bir altmış derece olacak ve dış açıortay. Burayı da böyle uzattığımda arkadaşlar burada da bir e, altmış beş derece olacak. Burası da bir dış açıortay. Şimdi bu üçgenin yardımcı elemanlarında neydi bu yardımcı elemanlar? Açıortay, açıortay, sonra kenar ortay, kenar ortay, ee, sonra dış açıortay, dış açı ortay, sonra Yükseklik, yükseklik, yükseklik. Daha sonra da kenar orta dikme, kenar orta dikme. Bunlar arkadaşlar hepsinde de ikisi bir yerden geçtiyse, ikisi bir noktada birleştiyse mutlaka üçüncüsünün o noktaya gitmesi lazım. Bakın burada bir dış açıortay ve burada bir dış açıortay var ve ikisi de C noktasında birleşmiş. O zaman buraya indirdiğimiz iç açıortay da mutlaka o noktada birleşecek ve burası da açıortay olacak. Şimdi altmış, elli daha yüz on yapar. Burada da iki x var. Yani iki x artı yüz on, yüz on eşittir yüz seksen dedik. Buradan iki x eşittir yetmiş, x eşittir otuz beş, yani B şıkkı oldu arkadaşlar. Diğer sorumuz altmış, yirmi dört, otuz altı, on iki ve açılar verilmiş. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diyor. Şimdi burası otuz altı derece. Şimdi oradan değil de bakın şuradan altmış, burada da altmış derece görüyoruz. altmış, altmış, yüz yirmi, buraya altmış derece kalacak. Şimdi altmış ile on ikiyi toplarsak şuranın buradaki boyadığım büyük açının yetmiş iki derece olduğunu söyler. E burası da otuz altı ise buraya mecburen yetmiş iki derece kalır arkadaşlar. Şimdi şurada bir eşkenar üçgenimiz vardı altmış, altmış, altmıştan dolayı. Şurada da yetmiş iki ve yetmiş ikiden dolayı ikizkenar. Yani buradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit. Şimdi şunları bir silelim. Onlarla işimiz kalmadı. Bakın burada bir ikizkenarımız var. yirmi dört derece. yüz seksenden yirmi dört çıkartırsak yüz elli altı derece kalır. Bunu da ikiye böldüğümüzde yetmiş sekiz derece olur arkadaşlar. Yani burasının ve burasının yetmiş sekiz derece olması lazım. O zaman x'e on sekiz derece kalır. Yani E şıkkı olur cevap. Altıncı sorumuz üçgenimiz verilmiş. Bize x açısı sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın doksan derece var. Burada da bir kenar orta, yani kenarın tam ortasını işaretlemiş. Bizden sorunun beklediği şey kesinlikle muhteşem üçlü arkadaşlar. Ben bu muhteşem üçlüyü oluşturursam. Evet, bu muhteşem üçlüyü kullanacağız. Şimdi ben şu açıya A dediğimde iki iç bir dış olacak şekilde, yani iki iç kenardan dolayı burası da A olur. iki iç bir dıştan burası iki A olur. Bu bir. Şimdi bu şekli gördüğümüzde arkadaşlar şu çok önemli bizim için. Geometride ne kadar soru gördüysem, yani böyle öğrencilerin zor hocam bu soruyu çözemedim diye getirdiği ne kadar soru gördüysem şu şekil var. Yani bir kenarın orta noktası şöyle ve şöyle. İşte ne bileyim buradan gelen bir doğruyla bölünmüş veya şuradan gelen bir doğruyla bölünmüş veya şuradan bir dikilmiş. Bu doğruların hepsinde de arkadaşlar üç ihtimal var ve bu üç ihtimalden kesinlikle soru çıkıyor. Çıkmayan bir soru görmedim. Kia, Kia, muhteşem üçlü, muhteşem üçlü ve orta, orta taban. Yani bunlardan birini denediğinizde kesinlikle çözüm çıkacak. Tabii hangisini denemeniz gerektiği de biraz soruları alıştıktan sonra hızlıca bulabiliyorsunuz. Şimdi burada zaten muhteşem üçlüyü kullandık bakın. Bir de orta taban var. Şimdi nasıl bir orta taban var? Ben şuradan şuraya aşağı doğru bir dikme indirdiğimde bu bizim için orta taban olacak. Ben buraya iki x dediğimde ya da iki K dediğimde şurasının da bakın şuradaki kırmızı kenarın da iki K olduğunu biliyorum. Ve orta taban gereği buraya iki K ise buraya K kalır. Şimdi iki K'ya K şurası. Şurayı bir dikkatle izleyin arkadaşlar. Şurada mavi üçgende iki K var, K var ve doksan derece var. Burada otuz altmış doksan üçgeni olmak zorunda. Dolayısıyla burada iki A dediğimiz bu küçük açı otuz derece olmalı. Çünkü karşısında hipotenüsün yarısı var. O zaman iki A dediğimiz şey otuz derece ise A eşittir on beş derece bulunur arkadaşlar. Tamam, bu on beşi kullanacağız. Bunları bir silelim arkadaşlar. Bunlarla çok bir işimiz kalmadı. Bunları bir silelim. A'yı on beş derece bulduk. Gerekli işlemler galiba halloldu sayılır. Bura on beş derece. Burası da on beş derece. Şimdi buraya yetmiş beş derece kalacak. Burası da yetmiş beş derece olacak. Neden? Çünkü burada bir ikizkenar mevcut. Ee, yetmiş beş yetmiş beş yüz elli yapar. Buraya otuz derece kalır. otuz on beş daha kırk beş olur bizim cevabımız arkadaşlar. Diğer sorumuz eşitlikler verilmiş. yüz dörde altmış sekiz vermiş. X kaç derecedir diyor. Arkadaşlar ben biraz hızlı olmak adına böyle çok düşünmeden çözeceğim ama normalde üzerinde düşünülesi bir soru diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bakın dikkat edin. Eşitlikler var. Bu eşitlikleri boşa vermiş olamaz. Yani muhtemelen biz ya eşkenar ya da ikizkenar bir şeyler üreteceğiz. Şimdi ikizkenar ve eşkenarı üreteceksek buradaki açıları da boşa vermiş olduğunu düşünemeyiz. Şimdi düşünelim, acaba bu yüz dörtten ve altmış sekizden nasıl faydalanırız? Şimdi ben şurayı altmış sekiz olarak şöyle bölsem altmış sekiz altmış sekiz işte yüz on altı çok bir şey gelmeyecek ama altmış sekizin iki katına bir bakın arkadaşlar. altmış sekizin iki katı yüz otuz altı yapar ve yüz seksen yapmak için kırk dört derecelik bir açıya ihtiyacım olur. Şimdi bu ne işime yarayacak hocam? Şöyle düşünün arkadaşlar. Ben şu yüz dört dereceyi kırk dört artı altmış diye parçalarsam bakın çok güzel bir şey çıkacak gibi duruyor. altmış dereceyi gördüysek ben buradan şuraya doğru bir kırk dört derece bölüyorum. kırk dört derece böldüm. Şurada da bir altmış derecemiz çıktı arkadaşlar. Burası da zaten altmış sekiz derece oldu. Şimdi altmış sekiz altmış sekiz görüyorsunuz, bir ikizkenar var. Şöyle ikizkenarımızı oluşturduk. Burada altmış derecemiz mevcut. Bakın şu arada altmış derecemiz mevcut. Kenarlarında da iki eşit kol görüyorum. Ben buradan bu köşeyle B ile burada işaretlediğim yeri birleştirdiğimde burada bir eşkenar üçgen oluşacak arkadaşlar. Tamam, eşkenar üçgenimiz oluştu. Burada altmış derecemiz var. altmış, altmış sekiz daha yüz yirmi sekiz. Geriye ne kaldı arkadaşlar? elli iki kaldı. E burada da bir ikizkenarımız var. O zaman elli iki burayı da elli iki yapacaktır. elli iki elli iki yüz dört. Buradaki açı arkadaşlar yetmiş altı derece kalır. E şurada eşkenardan dolayı altmış derece, bakın burada eşkenar vardı, altmış derece olduğunu biliyorum. yetmiş altı altmış daha yüz otuz altı olacak. Yani A şıkkı olacak benim cevabım. Devam ediyoruz arkadaşlar. A B C bir eşkenar üçgen, A B D noktaları doğrusal, B D E C'ye eşit. kırk bir derecemiz verilmiş ve x kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bu sorular klasik, her soru bankasında bulunur. Ama daha önce bu soru tipini görmemiş bir insan için gayet zor bir soru olarak düşünülebilir. Şimdi şöyle düşünelim.
Benim otuz altmış yani eşkenar üçgen verdiyse benim otuz altmış doksanlara ihtiyacım olacak. Ben şuradaki B D'ye iki A desem, şuradaki E C'ye de iki A derim. Şu geri kalan B E'ye de iki B diyeyim arkadaşlar. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı bu A C kenarı iki A artı iki B olacak. Pekala, ben bu E kenarından karşıya bir dik indirirsem, ben indirdiğim dikte otuz altmış doksan üçgenini oluşturdum. doksanın karşısına iki B dediysek buradaki otuz derecenin karşısına benim B demem gerekiyor. E, eşkenar üçgenin bir kenarı iki artı iki B idi. E, burası iki artı iki B olacaksa demek ki buradan itibaren A'ya kadar iki A artı B'yi görüyoruz arkadaşlar. Şimdi işte sorunun çözümü burada. Bakın burası iki A artı B, burası iki A artı B ve dik inmişim. Dik üçgen, pardon. İndirdiğim dik kenarı iki eş parçaya bölüyorsa bu kesinlikle bir ikizkenar üçgendir. Yani buradaki D E uzunluğu buradaki A E uzunluğuna eşit olmalı. O zaman buradaki kırk bir derecede buradaki A açısındaki kırk bir derece eşit olmalı. E bu bir eşkenar üçgende. Şöyle silelim, eşkenar üçgende. Burada altmış derece olması gerekiyorsa x'in on dokuz derece olması gerekir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, bakın e, galiba beşinci ya da altıncı soruda bir e, meseleye değinmiştim. Şu şekli gördüğünüzde hani bir tane kenarın orta noktasına böyle bir doğru veya böyle bir doğru veya böyle bir doğru birleştirildiyse orada olması gereken üç ihtimal vardı. Neydi? Kia, bunu çok sık kullanıyoruz. Muhteşem üçlü, muhteşem üçlü ve orta taban. Şimdi arkadaşlar e, Kia diyorsun da hocam bu Kia ne diyenler olabilir. Bunu daha önceki videolarda izah etmiştik. Ama bu Kia şöyle bir şeydi. Muhteşem üçlü ile orta taban genelde bilindik de bazen Kia'yı böyle kısaltmayı anlamıyorlar. Kenar ortay, ikiz kenar, ikiz kenar, yükseklik ve açı ortay arkadaşlar. Yani bu harflerden, bu Kia'nın harflerinden herhangi iki tanesi varsa diğer iki tanesi de mutlaka var demektir. Zaten bizim meselemiz de Kia ile ilgili değil. Burada arkadaşlar bu üç ihtimalden orta tabanı kullanmamız gerekecek. Ben burayı şöyle uzatır. Buranın tam ortasıyla birleştirirsem orta taban gereği, orta taban gereği burası dört ise burası yarısı iki olacak. Şimdi ben burayı tam orta nokta kabul etmiştim. Komplesi altı santim. Demek ki üç santime üç santim paylaşacaklar. Şurası üç santimse e, geriye buraya iki santim kalır. Yani ne çıktı arkadaşlar? Burada bir ikizkenar üçgen çıktı. O zaman burası da x olacak. X, x daha dışarıya yani komşu açıyı dış açı iki x yapar. Şimdi de arkadaşlar orta tabanın bir özelliği neydi? Orta taban mutlaka paralel olmalıydı. Şunları silelim. Şunu da silelim. Orta taban yani bu taban aşağıdaki tabana paralel olmalı. Dolayısıyla buradaki seksen dört derecelik açı buradaki iki x eşit olacak. iki x eşittir seksen dört dediğimizde x eşittir kırk iki derece, yani D şıkkı olur cevabımız.
Sıradaki ve son sorumuz arkadaşlar. Bir A B C ikizkenar üçgeni verilmiş. C köşesi etrafında ok yönünde döndürülüp A üssü B üssü C üçgeni oluşturuluyormuş. A B A C'ye eşit ve A K A üssü seksen dört olduğuna göre X nedir demiş arkadaşlar. Şimdi ikizkenarın ikiz olan kenarları A B ile A B ile A C olarak verilmiş arkadaşlar. Buralar eşit. O zaman ben buradaki açıya A dediğimde bakın burası A artı X ise şurasının da A artı X olması gerekir. Tamam. Güzel, bundan faydalandık. Şurasına A demiştik. Şimdi burada da taban kenarı taban kenarına eşit. Dolayısıyla burada da bir ikiz kenarlık mevcut. Yani burası A artı X ise şurada gördüğümüz yerde A artı X olmak zorunda. Pekala. Şimdi üçgenin bir, bir köşesi A artı X'ti. İkiz köşelerinden biri A artı X'ti. O zaman burası da ikiz köşelerden biri olduğuna göre A artı X olacak. İki iç bir dış yapalım. Bakın bu iki iç, bununla bunun toplamı şuraya eşit olmak zorunda. Yani burada boyadığım yer iki A artı X olacak. E zaten A artı X var. Demek ki burası A olmak zorunda arkadaşlar. Pekala, buralardan bu kadar şeyden bir faydalanmamız gerekiyor artık. Ne olacak şimdi? Burası arkadaşlar yüz seksen derece olacak. Yani üç A artı iki x eşittir yüz seksen derece oldu. Sonrasında da şurasının doksan altı derece olduğunu biliyoruz. doksan altı derece. Yine iki iç bir dıştan iki x artı a ya da a artı iki x diyelim eşittir doksan altı derece olur. Biz bunları taraf tarafa çıkardığımızda iki x iki x'i götürür. üç a'dan iki a çıkar, pardon üç a'dan a çıkartırsak iki a eşittir seksen dört kalır. Buradan a eşittir kırk iki bulunur arkadaşlar. A artı iki x yani kırk iki artı iki x eşittir doksan altı idi. Bunu karşıya attığımızda iki x eşittir elli dört olur. Buradan x eşittir yirmi yedi bulunur. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Gerçekten arkadaşlar üç D yayınları geometride soru böyle hazırlanır der gibi sorular hazırlıyor. Birbirinden güzel on tane soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.